Bırak! Bırak! Bırak şunu! Kes sesini, konuşmaya hakkın yok. Tamam, Serpil.
Tanrı uludur Tanrı.
Merhabalar herkese. Bu videoda C H P'nin başarısının asıl nedenini açıklayacağım. Şimdi ben iki gündür seçim olduğundan beri bakıyorum sokak röportajlarına, haberlere, işte C H P'nin başarısının sırrı nedir, AK Parti neden kaybetti gibisinden soruyorlar insanlara. Hep klasik cevaplar, ekonomidir, emeklidir, mültecilerdir bilmem ne. Hepsi hikaye, hepsi hikaye. Tamam, hepsi bir faktör ama asıl ana faktör bunların hiçbiri değil. Ana faktör ne biliyor musunuz? Ana faktör ortada. Ana faktör Kemal Kılıçdaroğlu. Kemal Kılıçdaroğlu artık genel başkan olmadığı için C H P elli yıl sonra ilk defa birinci parti oldu. Ana faktör bu kardeşim. Ya o kadar acı ki. Bak, Kemal Kılıçdaroğlu ilk geldiğinde partisinin oylarını yüzde altı arttırmıştı ve bu onun için büyük bir başarıydı. Bu genel olarak da bir başarıydı, evet. Ondan sonra da öyle kaldı. yüzde yirmi iki, yüzde yirmi üç, yüzde yirmi dört, maksimum yüzde yirmi beş bandında kaldı. Abi yüzde on üç arttırdı ya İlk seçimde Özgür. Ve tabii ki bunun Ekrem ve Mansur'un da etkisi büyük. Bir diğer etkisi büyük olan faktör ise tabii ki Yeniden Refah Partisi. Yani sokak röportajlarında falan diyorlar ya insanlar, emekli bilmem ne falan filan, ekonomi. Geçen sene Cumhurbaşkanlığı seçimi oldu. Ekonomi çok mu iyiydi ki? Emeklilerin durumu çok mu iyiydi? Mülteciler vesaire gene vardı. Yani geçen sene her şey dört dörtlüktü, güllük gülistanlıktı. İnsanlar AK Parti'ye, Recep Tayyip Erdoğan'a oy verdiler. Bu sene on ayda mı kötü oldu her şey? AK Parti'ye oy verip de bu seçimde C H P'ye oy verenlerin oranı bence en fazla yüzde iki falandır yani, en fazla o da. Dediğim gibi en büyük faktör Yeniden, Yeniden Refah Partisi oldu. Şaka maka yani şu an Türkiye'nin en büyük üçüncü partisi oldular. Gerçi genel seçim olsaydı bu oranla meclise bile giremeyeceklerdi ama yüzde altı buçuk azımsanacak bir oran değil Türkiye'de. Ee, ve adamların ilk seçimi yani. Ve bu yüzde altı buçuğun en az yüzde beşini de AK Parti'den aldı. Yani AK Parti'nin oylarını bölen Yeniden Refah oldu. Bu ikinci faktör. Birinci en büyük faktör de Kemal Kılıçdaroğlu'nun artık genel başkan olmaması. Bu yüzden C H P yıllar sonra kazandı. Kemal Kılıçdaroğlu hala da tweet atıyor. Ondan bile rahatsızım lan. Atma. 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 Git torun mu seviyorsun? Konuşma. Konuşma yani. Bak engellisin ben de ama diğer sayfalardan karşıma çıkıyorsun devamlı. Çık hayatımızdan. Unutalım seni lan. Unutalım seni yani. Bak seni unutalım. Seni unutalım. Bak gördük ki geçen seneki seçimlerde Mansur ya da Ekrem aday olsaymış eze eze kazanacakmış. Bak bizi neye mahkum ettin? Bizi yıllardır oyaladın durdun, hayatımızdan çaldın. Hayatımızdan çaldın. Bak ben otuz beş yaşındayım. Bu adamlar geldiğinde on üç on dört yaşında daha ergenliğe yeni girmiş bir çocuktum. Şu an otuz, gençliğim bitti. Gençliğim bitti kardeşim.
Sen konuşma. Bak sensiz her şey çok güzel. Sensiz her şey çok güzel. Tabii seçimin bir kazananı C H P, diğer kazananı Yeniden Refah, en büyük kazananı tartışmasız Doğu Perinçek oldu.
Cumhuriyet Halk Parti ile P K K ortaklığı, C H P P K K ortaklığı Türkiye'yi yönetebilir mi? Şimdi sistemin duvarlarının yıkıldığı bir döneme giriyoruz. Yani gedikler e, açılmaya başlamıştır Vatan Partisi sayesinde. E, Vatan Partisi de e, bu seçimde şöyle başarılar kazandı. Birincisi Kahramanmaraş Pazarcık ilçesindeki muhtarlık e, seçimlerinde, Divriği, Sivas'ın Divriği e, muhtarlık seçimlerinde, Adana'nın Yüreğir muhtarlık seçimlerinde, e, ondan sonra e, en son gelen bilgiler Uşak e, merkeze bağlı muhtarlık seçimlerinde. Yani Uşak'ı, Adana'sı, Kahramanmaraş'ı, Sivas'ı, Türkiye'nin her yöresinden tabanda muhtarlık seçimlerinde Vatan Partisi önemli başarılar kazandı. Bu yani
Şaka değil, dört tane yerde muhtarlığı kazandılar. Şimdi diyeceksin ki muhtarlığın şeyle partilerle ne alakası var? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Allah aşkına bilen, bilen biri açıklasın. Şimdi bir diğer önemli mevzu. Şimdi biz demokratik bir ülkeyiz değil mi? Seçimler oluyor vesaire. Van'da kazanan adamın mazbatasını vermediler. Gerekçe olarak da geriye dönük P K K'yı öven açıklamalarını gösterdiler.
P K K'yi, Kürt halkının gücünü kimse test etmeye kalkışmasın. P K K Türkiye'yi ve Orta Doğu'yu güller bahçesine çevirmek için ortaya çıkmış bir barış ve halk hareketidir. Kürt halkının gücünü test etmek isteyenlere buradan bir çağrı yapmak istiyorum. Eğer P K K Türkiye'yi güller bahçesine çevirmek istemeseydi, P K K'nın öyle bir gücü var ki P K K sizi tükürüğüyle boğar, tükürüğüyle.
Kardeşim, P K K'yı öven bir adamı sen değil dakikasında saniyesinde hapse atman gerekirken, ömür boyu o hapislerde çürütmen gerekirken, siyasi yasak getirmen gerekirken bu adamın seçimlere girmesine izin veriyorsun. E bu adam da seçimi kazanırsa bir zahmet oradaki insanların seçimine saygı duyacaksın. Oradaki insanların kararına saygı duyacaksın. Eğer biz demokrasi ülkesiysek o insanların iradesine saygı duyacaksın. İnsanlar onu seçtilerse bir zahmet mazbatasını vereceksin. Eğer bu adam teröristse, ki P K K'yı öven biri teröristtir. P K K bir terör örgütüdür. P K K'yı öven adam da teröristtir. Bu adamı hapse atacaksın kardeşim. Ben bir tweet atsam yarım saat sonra polisler dayanır kapıma. E sen şimdi bu adamın aday olmasına engel olmuyorsun. Adaylığına bir şey demiyorsun. Aday olabiliyor. E insanlar da seçiyorlarsa o zaman insanların iradesine saygı duyacaksın. Bir zahmet saygı duyacaksın.
Bir de mazbatayı ona vermiyor, ikinci olan partiye veriyor. İkinci olan parti A K P. Yarısı kadar bile oy almamış. Öyle olur mu ya? Düşünsenize siz Y partisinden ve Y partisinin adayından nefret ediyorsunuz. Gidip X partisine oy veriyorsunuz ve X partisi kazanıyor. Ondan sonra diyorlar ki hayır kardeşim olmaz. X partisini saymıyoruz. Y partisine verdik. E ne oldu sizin iradeniz o zaman? Zaten bu Van şu an sarı öküz. O sarı öküz hikayesini biliyorsunuz değil mi? Bugün Van, yarın İstanbul, yarın bütün Türkiye. O yüzden bu duruma sadece Kürtler değil, haliyle Türkler de tepki gösteriyor. Ve tepki gösteren Türklere de biz tutup da terörist demeyin yani. O adam P K K'yı övmüş. O zaman o adamı, o adam P K K'yı övdüyse kardeşim, o adamı hapse atmayan mahkemelerin ayıbıdır bu. Tamam mı? O adamı yargılamayan, o adamın eğer yargılaması devam ediyorsa şimdiye kadar sonuçlandırmayan mahkemelerimizin ayıbıdır bu. Adam aday oldu mu? Kazandı mı? Tamam. Vereceksin mazbatasını. Biz demokrasi ülkesiysek vereceksin abi.